Hakikaten ikinci ve üçüncü golün hazırlanışları çok kalite kokuyordu. İkinci golde Lines Ndiaye tek toplar. Onyekuru'nun çekip vurması. Üçüncü golde Belhanda ile Mariano arasındaki işbirliği ve burada iki golde de neden bahsediyoruz? İki bekten bahsediyoruz. Bence sol bekte Emre'yi ya da Ömer'i oynatmak Nagatomo yokken ters ayaklı Lines oynatmak çok daha iyi bir seçimdi hakikaten ve onun meyvesini aldı Galatasaray, gördü sonucunu.
Evet.
Galatasaray'ın oyunuyla ilgili bence bir problem aslında oyun 2-0 olana kadardı. Yani 50. saniyede öne geçti Galatasaray, 1-0 oldu. Ama ikinci gole kadar o 20 dakikalık bölüm yine Galatasaray'ın böyle hafif patinaj çektiği, çok da aslında oyuna tam anlamıyla istediği gibi hükmetmediği bir bölümdü. Bunu sezon başında da yaşamıştık. Hatırlarsan farklı Kasımpaşa ve Alanya galibiyetlerinde de,
İlk gol gelene kadar patinaj.
ki burada ilk golde geldi aslında ama ikinci gol, yani direnci kırılana kadar rakibin Galatasaray biraz zorlandı bence. Tam anlamıyla oyuna hükmedemedi.
Evet.
Topa daha çok sahipti ama hem pozisyon olarak hükmedemedi hem Ankaragücü'nün tam anlamıyla kapatamadı ama ikinci golden sonra çok rahat bir maç oldu Galatasaray adına.
Marcao'yu seyrettik tabii. Özellikle baktık ama şimdi Marcao'yu değerlendirmek için de çok erken öne geçilen bir maçta bir stoperi değerlendirmek. Evet, bakıyorsun aldığı topların tamamını istatistik tutmadı ama böyle amprik bir gözlemle tamamını olumlu kullandı ve temiz bir ayak içi var gibi gözüküyor topu çıkartırken.
Ben söyleyeyim istatistiği istersen.
Lütfen.
105 pas, 101 isabet. İyi, çok iyi yani gayet iyi.
İyi. Çok yüksek bir rakam.
Muhammed Ali Erkal diyor ki Nebil Bey, Fatih Terim varken Abdullah Avcı şampiyon olamaz. Yani burada herhalde atfettiği şey Fatih Terim'in bugüne kadarki tecrübesi, winner bir hoca olması.
Tabii.
Hani onun maalesef Türkçe karşılığı tam olmadığı için winner ve loser'ın. Loser'ın biraz var da winner'ın tam yok.
Zaten Galatasaray, hani Ankaragücü zayıf diyoruz ama Galatasaray dün o maçı 6 farkla, 2 gün önce o maçı 6 farkla kazandıysa bu teknik adam farkında. Ya belirli bölümlerinde çok da baskın oynadıysa. Ya şöyle bir şey var. Fatih Terim elini değdirdiği futbolcuya %80 oranında, bazılarında tesir etmiyor ama çok yüksek oranda performansını arttıran, nasıl iletişim kuracağını bilen, sahanın neresinde kullanacağını bilen en büyük özelliklerinden birisi.
Olabilir zaten canım.
Olağanüstü bir deneyim. Dolayısıyla Fatih Hoca farkı var. Ben ne demek istediğini anlıyorum tabii ki ama benim favorim Başakşehir. Çünkü iki takım arasında şu anda bir oyun olgunluğu farkı var. Galatasaray kötü oynuyor demiyorum. Ama Başakşehir'i yenmek daha zor. Onun için Başakşehir toplam yediği gol sayısıyla Galatasaray'ın yediği gol sayısı arasında büyük bir fark var.
Evet.
Şimdi yine yeni bir savunma hattı kurdu Galatasaray. Semih Kaya geldi belki. Semih Kaya, Marcao oynayacak belki. Bilmiyorum kim oynayacak. Yani zor gol yiyen takım Avrupa'nın 1.44 ile en az ortalamayla gol atan liderlerinden birisi.
Ki o 1.44'ü de dün çıktı.
Dün çıktı 4 yani. Evet, 1.
1.29'du. 1.29'du devre bittiğinde.